Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E T S ikide yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Bugün gene aynı bir bayiliği keşfe çıkacağım. Bu sefer artımda Scania S High Roof var. Kabin süspansiyon. Bayağı yumuşak bir süspansiyon var gördüğünüz gibi. Bu sefer dorsesizim. Normalde bu tırın dorsesi sal dorse fakat gideceğim yollar pek onunla U dönüş yapabileceğim yollar değil. Ha, ben bunu şeyde unutmuşum. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Direksiyon ayarlarında kalmış gene. Şuradan tekrardan gireyim. Oyuna her girdiğimde bunu klavyeye geçe basmam gerekiyor. Yoksa teker basar basmaz uçuşa geçiyor. Hadi artık açıl açıl açıl. Bu seferki bölümde gene geçen seferki bölüm gibi bir yere kadar gideceğim. Bir bayilik belirledim. O bayiliğe kadar gideceğim. Tıra nedense bana M A M'dan daha iyiymiş gibi geliyor ama tabii en baba bir kere M A M. Yani sanki bu şeyli gibi, mazot gibi. Benzin. M A M dizelmiş gibi, gibi kalkış yapıyor. Bu hakkını veriyor aldığı mazot. Hop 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 hop. Hadi tam vaktinde. Ew. Oy hastırdılar anladım. Lan araç stop etti. İlk amacım hiçbir yere çarpmadan, bir sıkıntı çıkartmadan diyecektim ki ilk kazamı yaptım az önce. Hiçbir yerde bir sıkıntı çıkartmadan yolun sonuna kadar gitmek. V sekiz. Ya ben tırımı güzel seviyorum tırımı. Hadi hadi. Rötardar kullanmak pek tercihim değil çünkü açtığım zaman genellikle yanlıyorum. O yüzden rötardar kullanmayı pek tercih etmiyorum. Motor fren tuşlarını da hep unutuyorum. O yüzden mecbur rötardar kullanmak zorundayım. Kalsın. Gelene kadar çıkarım ben ya.
Yani henüz çok bir mod yüklemedim araçlara. O yüzden Scania'da yok. Mana yükledim tabii bayağı bir de. Bunda öyle çok bir modifiyem yok. İçi normal klasik. Dışı biraz fazla vardır. Martin nakliyat. Ama dışı da zaten çok da bir şey değil yani. Sadece L E D döşeme var her yerinde, o kadar. Araç hızlı zaten. Yeni model arka stoplar falan. Hop hop hop, şunu yapmamız lazım. Çünkü Scania'da. Hadi hiçbir yere çarpmadan geçer miyiz? Geçer miyiz? Ve işte bu. Güzel gidiyor ya araba. Hakkını veriyor. Oo. Kuyruk oldu. Hadi hadi makaslı ortam açıldı bana. Tüh be, yoldan çıktı. Otoban güzel oldu ya, bu gidiş yeri bayağı asıla asıla gidiyorum şu an. bir saat dört dakikamız kalmış, altmış kilometre. Saat salı dokuz otuz dokuz olarak gösteriyor. On tapa gaz gidiyor. Oo, içeride bayağı bağırıyormuş da. Hayır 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 hayır. İşte bu yanı çok kötü. Fazla drift atıyor. Aga iki dakika bir yol verin siz bana. Ben bir ya bu, bu dorsesiz de dönemezsem cidden. Allah'tan sal dorseyi almamışım. Çarptım. Aynadan görmeme rağmen çarptım ya. Dur ya, ben o aynaların bir ayarını yapayım. Bu taraftakiler iyi. Şu önü şey yap bana, önü. Heh. Öne biraz ayar lazım.
Bu ne? Bu zaten beni gösteriyor ta. Şöyle dışarı kadar ha. Sol küçüğü de biraz dışarı aç açılı alalım. Sağ küçük de aynı şekilde açılı. Tamamdır. Diğerleri de kalsın. Far ayarları aç hepsini. <laughs> Sabahın köründe koltuk ayarı zaten benim ayarlıydı da. Ha, bu tırda ayarlı değilmiş. Şöyle birazcık geri alsak bence iyi oldu ya. İbreler. Direksiyon düz olmadığı için direksiyonu şey ayarlayamıyorum. Oğlum şimdi de oradan gösteriyor. Bu nasıl bir şey? Ha yok, tamam, doğru yoldaymışız. Araba güzel aslında. Komple baktığımız zaman. Bu süspansiyonu biraz sertleştirmem lazım. Aşırı komik gözüküyor. Dişlerini gıcırtatan nene gibi. Oy oy oy. Ya on dörtlük hasarla neyin şeyi ya? Neyin motor arızası bu? Oo, bundan sonrası full tapa gaz yardıracağız zaten. Herhangi bir dönüşümüz yok. Burada bir kettle'ımız olsaydı çay demleseydik. E altmış mıydı bu? Ben direğe gidiyorum. Sanırım E altmıştı. Beni andırıyordu ya. Neyse. Biz önümüze bakalım hiç kazamızı yapmadan. Gidelim. Şöyle bir tırın olacak gerçek hayatta zaten. Keyif gibi keyif ya zaten. Aracın komple bütün kontroller direksiyonda. Hop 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 ya, hayır bak işte hemen. Ya hemen drift atıyorsun ya. Olmaz ki böyle ya. Need for Speed'de bile araç frene bastım bir A B S devreye giriyor yani, el freni çekmeden yanlamıyor. Sen frene basar basmaz yanlıyorsun. Olmaz böyle. Evet, şehre yaklaştık. Girişindeyiz. Ya olmaz ama böyle. Hayır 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 hayır. Uh, çarpmadım. Aynaya bakmadım da korkudan. Siz neyi bekliyorsunuz? Çok hızlı bir geçişti. Oyun kasmaya başlıyor. Bak gene. Oyun kasmaya başladı lan niyeyse şuradayken. Yapma onu, yapma işte. Sen niye benim önümde duruyorsun? Kardeşim çekil kenarıya. Gelen yok giden yok.
Arkadaşım ama bakın. Bu ne yapıyor hala önümde? Bassana gaza ya. Çekil şuradan ya. Araç sürmeyi bilmiyorsunuz madem çıkmayın ya. Şuna bak ya adam. Arkandan tır geliyor. Sen gaza basacaksın o tırı görüyorsan. Ha, yanlışlıkla G'ye bastık. Sinir tip şu an kornadaki. Ya hadi yeşil yandı ya. Gel lan buraya, nereye kaçıyorsun? Ben daha kornaya basacağım. Uhu. Evet çok güzel. Sıfır geçtim. Pam pam. Oy, Teslacı gidiyor önümüzde. Hayır. Ah. Bu. Aga kusura bakma, bilerek oldu. Ama benim de acelem var. Oha, tren geçiyor. Tren gelir hoş gelir. Ley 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 ley. Bak gene yanlamaya başladı hemen ya. Hadi buradan sonrasını geri geri devam edeceğiz. Hadi arkadaşım bir kilometre kaldı ya. Bas gaza, bas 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 bas. Acelem var, acelem var hadi. Ya bir dakika kalmış. Bir kilometrem kalmış. Adam yaylanıyor ya. Böyle iş olur mu ya? Sen kaç beygirlik tırsın ya. Hadi boş yolda da korna çalacağım. Ve Iveco mu? Ben cidden buraya Iveco servisi için mi geldim? Ben Iveco zaten biliyorum. Ben de vardı Iveco. Sen niye beni bir daha Iveco servisine getirdin? Olmadı ama böyle. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bende olan bir bayiliğe gelmiş olduk ama gene de yolda iyi vakit geçirdik. Aa, yeni bir şey fark ettim lan. Aynı oynuyor. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.